Merhaba, bugün sizlerle birlikte çok güzel airdrop elde edebileceğimiz LightLink protokolün testnetine katılacağız. Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte LightLink protokolün testnetine adım adım birlikte katılacağız. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Haydi gelin videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere LightLink protokolün web sitesine geliyoruz ve sağ üst köşede cüzdanımızı bağlamamız için Connect Wallet butonu bulunuyor. Hemen buradan Connect Wallet diyerek MetaMask cüzdanımızı bağlıyoruz. Şu şekilde cüzdanımızı bağlarken bizlerin Goerli test ağına geçmesini söyleyecek. Hemen Goerli test ağına Switch Network diyerek geçelim. Daha sonrasında ise arkadaşlar bu testnetimizi yapabilmemiz için bizlerin Goerli test ağına test Ethereum'ları alması gerekiyor. Onun için de gelin Goerli Faucet sitesine giderek test Ethereum'larımızı alalım. Hemen şuradan şu şekilde cüzdanımızı kopyalıyoruz. Kopyalamış olduğumuz cüzdan adresimizi burada bulunan bölüme yapıştırarak ve daha sonrasında ben robot değilim seçeneğine tıklayarak test Ethereum'larımızı bu şekilde alabiliriz. Test Ethereum'larınızı ben sizlerin aldığınızı varsayıyorum ve diğer adımımıza geçiyorum. Görmüş olduğunuz üzere LightLink Protocol bizlere bir makale yayınlamış ve burada yapmamız gereken adımları bizlere sırasıyla anlatmış. Biz buradan Goerli Faucet sitesinden test Ethereum'larımızı aldık. Şimdi diğer sırada Pegasus Faucet sitesine giderek buradan da tokenlarımızı almamız gerekiyor. Hemen gelin hızlı bir şekilde gidelim. Siteye geldikten sonra buraya görmüş olduğunuz üzere cüzdan adresimi yapıştırdım ve Claim Ethereum butonuna tıklayarak LightLink Pegasus'ta 0.01 Ethereum almış bulundum. 12 saatte bir alabiliyormuşuz zaten. Şimdi faucet adımlarımızı tamamladıktan sonra bir sonraki işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Hemen görmüş olduğunuz üzere makalede bizlerin varlık aktarmasını söylüyor. Yani bridge yapmamızı istiyor. Buradan hemen görmüş olduğunuz üzere bridge işlemlerimizi yapalım. Hemen hızlı bir şekilde giderek bridge işlemlerimizi yapalım. Lightlink'in sitesine geldikten sonra buradan istediğimiz bir miktar Ethereum'u ben şöyle 0.08 göndermek istiyorum. Bunu LightLink Pegasus Testnet ağına transfer butonuna tıklayarak göndereceğim. Confirm diyorum ve MetaMask cüzdanıma bir bildirim geliyor. Onu confirm diyerek onaylıyorum. Görmüş olduğunuz gibi işlemim onaylanma aşamasına geçti. İstersek buradan işlemi görüntüle diyerek işlemimizin adımlarına da bakabiliriz. Daha sonrasında ise arkadaşlar şimdi Ethereum test ağından LightLink Pegasus Testnet ağına Ethereum gönderdik. Şimdi LightLink Pegasus Testnet ağından Ethereum Testnet ağına birazcık Ethereum gönderelim. Yani tam tersi işlemimizi de yapalım. Şuradaki butona tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere Approve diyerek LightLink Pegasus Testnet ağına MetaMask cüzdanımıza entegre ediyoruz ve Switch Network diyerek Lightlink'e geçiş sağlıyoruz. Daha benim Ethereum ağından göndermiş olduğum test Ethereum'larım geçmemiş fakat Faucet'ten aldığım 0.01 test Ethereum'u geçmiş. Ben bunun 0.002'sini Goerli ağına göndermek istiyorum. Buradan transfer butonuna tıklıyorum. Confirm diyorum ve MetaMask cüzdanıma gelen işlemi onaylıyorum. Gördüğünüz üzere burada da işlemim onaylandı ve çok hızlı bir şekilde bir bildirim geldi. Gerçekten çok hızlı ve Verimli olmuş. Zaten arkadaşlar, LightLink en hızlı, en düşük fee ücretli Layer 2 blok zinciri olmayı amaçlıyor. O yüzden ilerleyen zamanlarda gerçekten iyi yerlere gelebilir ve erken test eden kullanıcılarına ödüller verebilirler. O yüzden Airdrop mühendisini takip eden dostlarımız en erken şekilde bu adımları yapmaya başlayabilir. Evet dostlar, şimdi sıradaki adımımız ile devam ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz üzere LightLink Protocol bizlere USDT almamız gerektiğini söylüyor. Ethereum Goerli ağına bir miktar USDT almalıyız. Onun için de bu siteye geliyoruz. Sağ taraftan kontrat bölümüne gelip Write kontratı seçiyoruz. Aşağı kısma indiğimizde burada gördüğünüz üzere Mint bölümü bulunuyor. Buradaki Mint bölümüne tıklayıp açtıktan sonra adres bölümüne kendi cüzdan adresimizi yapıştırıyoruz. Ve aşağı kısma sayıyla 1 milyon yazdıktan sonra şurada görmüş olduğunuz üzere Connect to Web3 butonu bulunuyor. Onun üzerine tıklayarak ok butonuna tıklıyoruz ve buradan MetaMask'i seçerek cüzdanımızı bağlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere bizleri Goerli test ağına geçirdi Switch Network diyerek ve daha sonrasında Connect diyerek cüzdanımızı bu şekilde bağlıyoruz. Bu adımları da tamamladıktan sonra buradaki bulunan Write butonuna tıklıyoruz ve MetaMask cüzdanımıza bir bildirim geliyor. Bu bildirimi fee ücretini ödeyerek confirm diyerek onaylıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere işlemimiz burada devam ediyor ve hızlı bir şekilde onaylandı. Peki ben bu USDT'lerimi cüzdanımda nasıl görüntüleyebilirim derseniz burada Import Tokens bölümü bulunuyor. Buradaki Import Tokens butonuna tıklayalım ve açılan kısımda arkadaşlar bizlerin buraya kontrat adresi girmesi gerekiyor. Buradaki kontrat adresine copy address butonuna tıklayarak kopyalayalım ve buraya yapıştıralım. Gördüğünüz üzere direkt aşağıdaki kısımlar doluyor. Add butonuna tıklayarak ekleyelim ve görmüş olduğunuz üzere bir adet USDT benim cüzdanıma gelmiş. Import Tokens diyerek de bu şekilde cüzdanımıza USDT paritesini eklemiş bulunuyoruz. Şimdi gelin testnet sayfamıza gelerek Ethereum ağında bulunan USDT'lerimizi LightLink testnet ağına geçirelim. Ben 5 centlik bir USDT geçişi yapmak istiyorum. Buradan transfer butonuna tıklıyorum ve confirm diyorum. MetaMask cüzdanıma bir bildirim geliyor. Tekrardan next diyorum ve approve diyerek işlemi onaylıyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken işlemler bu kadardı dostlar. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın.